Selamun aleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullah.
Sevgili İsmail Sarı Hocam. Nasılsınız? İyisiniz?
Evet, buyurun. Çok teşekkürler, sağ olun. Allah razı olsun.
İsmail Hocam kimdir?
İsmail Sarı Hocam Ünye'nin Çatak Köyü'nden İzmir Yüksek İslam Enstitüsü mezunu, 1973 mezunu. Ondan sonra bir sene Diyanet'te çalışmış. Sakarya Müftü Muavinliği yapmış.
Oo.
Daha sonra vakıflara geçerek 6 sene Çankırı'da Vakıflar Öğrenci Yurdu Müdürlüğü yapmış. Daha sonra da Milli Eğitim'e geçerek Ünye Ticaret Lisesi'nde 20 sene çalıştıktan sonra emekli olmuştur. Bir öğretmen.
Bir öğretmen emeklisi değil mi hocam?
Evet, öğretmenim.
Bir de öğretmen olduktan sonra Türk Hava Kurumu Başkanlığı da yaptınız sanırım Ünye Şubesi'nde.
Ünye'de Hava Kurumu Başkanlığı yaptım, evet.
Yaptınız. Kaç yaşındayız Sayın Hocam?
76.
Kaç doğumluyuz yani?
1949 doğumluyum.
49 doğumlu. Yetiştirdiğiniz öğrencilerinizden hiç size arayıp soran var mı?
Çok var, Allah razı olsun hepsinden. Var.
Var diyorsun.
Var.
Aynı zamanda zaman zaman camimize de gelerek bizlere müezzinlik de yapıyorsunuz. Arada bir, senede bir iki defa da olsa.
Mesleğimiz tabii ki. Denk gelirse yapıyor.
Sesiniz de, sedanız da güzel bir okuyuş tarzınız var. Kim yetiştirdi sizi?
Sizin değerlendirmeniz. Televizyonlarda filan Ramazan programları yapan İstanbul Yüksek İslam Enstitüsü İlahiyat Fakültesi öğretim görevlisi olan Mehmet Ali Sarı hocamın öğrencisiyim ben.
Onda da mı okudunuz?
İzmir'de o bizim Kur'an hocamızdı.
Kaç yıl okumuştunuz hocam?
Eğer Kur'an tilavetinde bir şeyimiz varsa, az buçuk becerimiz varsa onun eseridir. Mehmet Ali Sarı Hoca'dan 2 sene okudum ben, Kur'an okudum.
Okudunuz. Oo, çok güzel.
2 sene dersimize geldi.
Geçen yıl Fatsa'ya gelmişti değerli bir dostu. Rahmetli olmuştu. Reşit Sarıhan büyüğümüzün kabrini ziyarete gelmişti.
Doğrudur, doğrudur.
Maşallah.
Muhterem birisidir Mehmet Ali Sarı Hocam çok.
Hocam, aynen.
Kabiliyeti de iyidir Kur'an'a karşı çok.
Buradan gençliğe, yeni nesile bir eğitimci olarak ne tavsiye edersiniz?
Gençlik, bugünkü ortam çok çirkin. Bütün piyasa gençliğe düşman. Onun için gençlerin şöyle kendilerine rehber edinecekleri, davranışlarını örnek alacakları bir büyük abilerine yamanmaları iyi olur diye düşünüyorum.
Yani danışsınlar.
Öğretmenlerine, bir öğretmeni olabilir, bir yakını olabilir. Şöyle piyasadan haberdar olan bir büyüğüyle teşviki mesai kurmalarını tavsiye ederim.
Aa, çok güzel.
Yoksa bugünkü Türkiye şartlarındaki dünya şartları da böyle. Yel alıp gidiyor insanları. Önce kafasını alıp gidiyor, sonra da gövde gidiyor zaten.
Değil mi?
Onun için Bir büyüğün rehberliğine ihtiyaç var bu devirde.
Büyüklerinden, tecrübeli gördükleri hocalarından, güvendiklerinden daha doğrusu örnek alsınlar diyorsunuz.
Güvendikleri bir hoca. Güven çok önemli. Güven çok önemli. Evet, evet.
Hayat tecrübelerinden istifade etsinler diyorsunuz.
Bir örneğe ihtiyaç var, evet.
Hocam kaç evladımız var?
5 çocuğum var ellerinden öper.
Evlatlar ne iş yapar bu ara?
İkisi oğlan, üçü kız. Hepsi de şu anda kendi mekanlarını kurmuş vaziyette. Büyük oğlum eczacıydı şu anda İstanbul.
İsmi neydi onun?
Mecit.
Ha, Mecit sizin evladınızdı değil mi Mecit Bey?
Mecit, eczacı Mecit.
Nerede şu anda o?
İstanbul'da. Yine bir sağlık kurumunda çalışıyor.
İstanbul'da. Değil mi?
Ufak oğlum Ünye Belediyesi'nde son numaradır. Arada 3 kız çocuğum var. Onlar da evliler. Bir tanesi Görele'de benim meslektaşım din dersi öğretmeni.
Oo, çok güzel.
Orada evli. Diğer kızlarım da ev hanımılar, buradalar.
Olsun. Torunlardan da okuyan var mı böyle tahsilli sizler gibi? Çok güzel.
Var çocuklarım var, torunlarım da var.
Ünye'de nerede ikamet ediyoruz Sayın Hocam?
Ünye'de benim Ünye sene 80 yılında geldim ben. 80 yılında buraya geldiğimde Çankırı'dan geldim.
Evet.
Çankırı'da arsam vardı orada. Onu sattım. Burada Çamurlu Tepe Camii'nin yanından bir arsa aldım. Oraya ev yaptım. Şu anda kendi evimde oturuyorum.
O gün bugündür orada ikamet ediyorsunuz.
Evet. Şükür.
Sağlık sıhhatiniz ne durumda hocam?
Hamdolsun. Çok şükür Allah'a. İtirazım yok.
Allah şifa versin hastaysanız da.
Kireçleme var kalçamda biraz ama
Evet. Bu yaşlarda olur diyorsunuz.
artık o kadarını şey yapacağız.
Değil mi?
Kabul edeceğiz.
Eşiniz yenge hanım yaşıyor.
Yaşıyor sağ ol.
Allah ona da sağlık versin.
Kanser hastası ama şu anda Allah razı olsun.
Ay Allah şifa versin inşallah.
Sağ ol.
Allah'ım inşallah sizlere de sağlıklı, sıhhatli sevdiklerinize nice ömürler nasip eylesin.
Amin.
Son olarak bir diyeceğiniz var mı değerli hocam?
Çok teşekkürler, sağ olun. Bizi buradan seyreden, dinleyen, okuyanlara sevgiler, saygılar.
Allah razı olsun. Sizlere de hayırlı ömürler diliyoruz.
Allah razı olsun, sağ olun.
Kolay gelsin değerli hocam. Hayırlı muhabbetler.
Sağ olun, çok teşekkürler. Sağ olun.